Evet Necdet abi, bugün depremzedeler için bir konser veriyorsunuz.
Evet.
Neredeyiz?
Beşiktaş İF'teyiz.
3 tane grup var.
3 grup çıkıyor.
Redd çıktı.
Red grubu çıktı.
Yüksek Sadakat.
Yüksek Sadakat çıktı. Şimdi de biz çıktık. Çıkacağız.
Geliri kimlere şey yapıyoruz?
Sahne hazırlanıyor. Geliri Ahbap'a gönderiyoruz.
Ahbap'a gönderiyoruz. Güvenilir Ahbap'a. Bugün gayet güzel bir ciro var. Katılım çok iyi arkadaşlar. Aynı zamanda Necdet abi sen bir kira desteği verdin. Halk TV'de gördük seni.
Evet.
Orada da
İşte o kampanya, İzmir Belediyesi'nin yaptığı kampanyaya katıldık.
çok güzel.
Ondan sonra biz yardımseverlerin telefonlarına cevap verdik, notlar aldık. Çok güzel bir kampanya oldu.
Elimizden gelen desteği veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sizlerin de haberi olsun. Bugün Beşiktaş İF'teyiz. Birazdan sahneye çıkacağız. İlk şarkımız ne olacak Necdet abi?
Yaşamaya mecbursun.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyoruz. Yaşamaya mecbursun'a görüşürüz. Kulisteyiz bizler de.
Yüksek Sadakat konserden döndü.
Herkese geçmiş olsun. Biz de böyle bir gecede bulunmaktan dolayı çok mutluyuz yani.
Harikasın.
Katkıda bulunacağımızdan dolayı yani.
Bir daha yaşanmaması umuduyla diyoruz.
Harikasın.